Faturalı hat, faturasız hat. Faturasız hat, faturalı hat. Fark etmez. Arya'nın faturalı ve faturasız hatlarına aynı servis, aynı kod numarası. 555, 555. Arya. İsteyin yeter.
500 litrelik iç hacim. Yeni Arçelik XL buzdolabı.
Arçelik, hayata.
İyi günler hanımefendi. Biz Calgon ekibi olarak makinenizi kontrol etmeye geldik. İçeri girmemize izin verir misiniz?
Calgon kullanmıyorum. 5 yıllık makine. 2-3 defa tamire gitti. Makine çalışırken, sıkarken sesler geliyordu. Genelde lacivertlerde, koyu renklerde beyaz beyaz dalgalar oluşuyor.
Aşağıda servis aracımız bekliyor. Makinenizi oraya götüreceğiz ve sağlığını kontrol edeceğiz.
İnanmıyorum.
Gördüğünüz gibi rezistansınız bir hayli kireçli çıktı. Eğer Calgon kullanmış olsaydınız makinenizin tamburu, pompa motoru, buna benzer diğer parçaları da kireçli çıkmayacaktı. Her ısıda ve her programda Calgon kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Böyle çıkacağını bilseydim kesin kullanırdım.
Kablo televizyonunuz varsa internette size kimse erişemez. Telefon yok, hattan düşme yok. Sabit fiyata 7 gün 24 saat en süratli erişim. Çevirin 444 0044'ü, kablo modeminizi alın, Kablonet'le internet ayrıcalığını yaşayın. Bazıları daha bir resim bile indiremeden siz dünyayı indirin. 444 0044 Kablonet. Kesintisiz hızlı internet.
İtalya Ligi'nde dev maç. Parma Juventus. Lider Roma'yı yakından takibini sürdüren Del Piero'lu Zidane'lı Juventus zirvede üst sıralara çıkmaya çalışan Parma karşısında. Parma Juventus maçı bu akşam 21.30'da naklen Süper Spor'da.
Marie Claire Maison bu ay doğanın keyfini süren evlere konuk oldu. Pastel renklerde sürpriz ayrıntılar içinizi ferahlatacak. Sofralarda değişik tarzlar bahara hazır. Bebek, çocuk ve genç odaları dosya sayfalarında. Marie Claire Maison. Her sayfası yeni bir fikir.
Hanimiş benim bebeğim. Abla birazdan senin karnını doyuracak. Ama önce kendime nefis bir peynirli sandviç hazırlayacak. İşte hazır. Bak nasıl görünüyor ama.
Gazi. <laughs> Seni gidi küçük yaramaz.
Herkesin tercihi Gazi.